Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle beraber arkadaşlar bu Nuls Brawl bir daha yükledim. Yeni sürümünü. Arkadaşlar baştan başlıyoruz Nuls Brawl'la. Neden? Çünkü Surge geldi. Yani ben şimdi güncelleyecektim. Nuls Brawl'ı silmek zorunda kaldım. O yüzden böyle yeni, yeni sürümünü bir de yükledim. Güncelledim yani. O yüzden baştan başlamış olacağız arkadaşlar. Bir dakika, şimdi ekranımızı büyütelim. Hani eskiden arkadaşlar bir farklı şekilde yapmıştım şeyi. Bir dakika, bu ne? Ne lan? Bunu şuraya koyuyorum.
Zaten Cemalcan'ı bu konuda zor değil mi? Cemalcan da mesela son zamanlarda beni inanılmaz söylemesini ama ben benim söylemen lazım.
Dur.
Yani
Şimdi neden böyle yaptım anlamadım.
eminim ki
Dükkanımıza girelim arkadaşlar.
o kadar. Çünkü o son gün hatta Yasin uyumuştu.
Tamam.
Cemal'le o kadar çok şey paylaştık.
Şöyle bir şey yapacağım.
İkimiz için, arkadaşlığımız için dönüm noktasıydı. O yüzden çok mutlu oldum. Hatta giderken gitmek
Böyle daha hızlı oluyor. Yani basmasın, neyse anlamışsınızdır siz.
için çok sevindim Cemalcan. Çünkü sen istediğini yaptın. Çünkü ben istediğimi
Böyle açacağız ya. Arkadaşlar video yani şöyle bir şey yapacağım. Video 19 saniye, 10 saniye, 10 ama saniye diyorum. 10 dakika sürüyor arkadaşlar. Yani hep öyle yapacağım. Yani bazı videolarım da öyle olacak. Shelly'e maxladık mı biz bir dakika? Bir de 2 yazıyormuş. Shelly kaç? Hadi Shelly. Oh, maxlanmak üzereymiş. Bayağı bekleyeceğiz. 2000 later.
Bak
1225 yani. Maxlandı herhalde. Dur bakalım. Aynen. Shelly'mizi maxlayalım.
Şey yeterli çok izlerler.
Ay, maxlanmamış. Arkadaşlar ben şunu bayıldım. Buna ve şuna çok bayıldım. Arkadaşlar altından daha güzel bence bu. Ben bayıldım bu kostüme. Şöyle yapacağım.
Evet, maxlandı.
Samimiyetinden hiçbir şüphem yok.
Evet, şu anda Shelly'mizi maxlanmış bulunmakta.
İyi niyetlisin. Daha
Arkadaşlar Shelly'mizi maxladık. Aa, şöyle bir şey yapacaktım. Hepsini 9 bırakıp arkadaşlar yıldız güçlerini çıkartacaktım. O yüzden olsun. Olsun.
Yaşattıklarımızı senin ilk geldiğinde samimiyetimi orada iyi değerlendirdim.
Şimdi böyle.
Benim için samimiyettir zaten biliyorsun.
Sadece Shelly şey yapmış olur mu? Yes. Of diyecektim. Bir geldi. Yani bir yazdığı için böyle parladı ya.
Yapıcı eleştirdiğimizde samimiyetten bahsettim.
Arkadaşlar korktum bir an.
O ayrı bir şey. Orası tartışılır. Neden girdin?
Tamam.
Nasıl girdin? Ne şekilde girdin? Bir yerde
Aha bir şey geliyor diyecektim. Bir tane daha bir şey geliyor ve El Primo geldi.
O yüzden de başarılar diliyorum.
Lan neden hep böyle açmayı ki? İyi. El Primo da iyi. Nedense ben hiç make-up saçmıyorum.
Hemen gelmeyin biraz.
Evet bir şey geliyor diyecektim oğlum.
Son bir ayak tenisi.
Ben şu anda hayır arkadaşlar şöyle yapacağım. 9 değil. Şimdi ben Shelly'yi bitirdim ama öyle yapmayacağım artık. Hepsini 6 rütbe yapacağım. 6 rütbe yapacağım. Yani ama yükseltilebilir yazacak da 19 rütbe sonra yapacağım. Başka bir bölümde mesela bu şeyi bitirdiğimizde. Sonra arkadaşlar test bölümleri gelebilir. Böyle test videoları. Hadi artık. Hadi bir şey geliyor. Evet bir şey geldi. O da <laughs> yıldız gücü. Şu anda sadece bir şey kaldı. Bir tane yıldız gücü kaldı arkadaşlar. Yani diye hatırlıyorum. Evet bir şey geliyor derken Sprout geldi. Arkadaşlar Sprout'un sadece bir tane kostüm yaptılar herhalde. Aynen öyle bir şey hatırlıyorum. Sadece bir tane diye hatırlıyorum. Şöyle buna bassam acaba ne olacak? Bir şey olmadı. Evet bir şey geliyor diyecektim. Hayır gelmedi. Kaç dakika oldu? Ay kaç dakika oldu derken geldi. Tamam şimdi yıldız güçler falan bitti. Artık hep karakter gelecek gelirse. Evet bir şey geliyor bence. 4 yazdı. Ne bitmedi mi? Arkadaşlar bitmemiş. Bir dakika ben bakmak istiyorum şimdi. Shelly. Ha. Shelly'e iki tane şey gelmiş. Tamam arkadaşlar bu saatten sonra artık hiçbir şey gelmeyecek. Yani karakter dışında hiç yıldız gücüdür falan bir şey gelmeyecek.
Arkadaşlar neden böyle yapıyorum? Bakın arda arda basmak için elim ya şu mesela bir dakika elimi gösterebilirsem. Mesela şuraya bastım, bir daha şuraya basmak istemiyorum. Mesela o anlamda. O yüzden böyle.
Şimdi biraz size söz vermek istiyorum. Sonra tekrar 2-3 sorum daha var ve canlı yayına geçeceğiz.
Evet.
Yani bir uçak bekliyor şu anda. Hazır bir şekilde.
Geldi. Poco geldi. Keşke gelmeseydi mi?
Ve aranızdan iki gelecek ve yarınki finalde olacak. Tabii ki arkadaşlarınızı biliyorum. Ne hayaller kuruyorsunuz onu öğrenmek istiyorum. Berkan sen olsun.
Ses gelirse ben bakarım.
Buraya gelirken aslında ömrümün o geri kalan kısmına inanılmaz şeyler bırakacağını zaten çok iyi biliyordum ama tahmin ettiğimin çok daha
7 dakika.
yani uzun zamandır buradayız.
Arkadaşlar 3 dakika kaldı.
Bambaşka şeyler yaşadık.
Videoyu 3 dakika sonra bitireceğim.
Yaşadığımız şeylerin verdiği olgunluğun aslında aslında o mutluluğunu yaşıyorum diyebilirim.
Neden böyle yaptıysam.
Çünkü buradan geri döndüğümde sevdiklerimi anlatacağım.
Evet. Son 5 mega kutudan sonra başka şey yapacağım.
İlerleyen hayatımda sevdiklerimi anlatacağım. İnanılmaz hikayeler.
1
Buraya kadar elimden gelenin en iyisini yaptığımı söyleyebilirim.
2 yani küçük kutular.
Yani hiçbir oyun hiçbir şekilde pes etmedim.
Evet, 2 tane bir şey geliyor. Ha, 1. Arkadaşlar ne geliyordur sizce?
Benim de oldu ufak tefek sakatlıklarım ama bir şekilde ayakta kalmaya çalıştım.
Allah'ım. Allah'ım ne olur bu video için.
Yani içinde bulunduğum programın sadece hayat mücadelesinden ziyade gerçekten hayatta mücadelesi olduğunu hem gördüm hem bildiğim için de elimden ne geliyorsa hepsini yapmaya
Leon, Leon, Leon. Zor gelseydi ya da. Tamam. Bu kaç mega kutu oldu bilmiyorum da ama neyse.
son ana kadar mücadeleme devam ettim. Son oyunda yine elimden gelen mücadele oyunda yenildim oyunun sonunda.
Arkadaşlar şimdi küçük kutu.
Cemal'in 10 numara performansıyla.
Dur. Oğlum moruz kaybetmiş.
Ama şunu rahatlıklayım ki o son ana kadar
Evet, böyle yapacağız. Hem böyle daha kolay oluyor.
düşündüm ki
Sıkılıyor insan.
başladım çünkü artık sonradan geldi ama o benim için en hayırlısı olmuş. Sonrasında az önce eski bir takım arkadaşımla konuşurken o
Leon.
geçtiğim süreyle alakalı da düşüncem nettir ki benim için en hayırlısı olmuş.
Arkadaşlar.
Son ana kadar verdiğim mücadele oyunda da hem benim için hem tüm arkadaşlarım için en hayırlısı olduğunu zannediyorum.
Büyük kutuları açacağım.
Çok az zaman kaldı abi. Hem mutluyum hem buraya yazılacağımızın çok net bir şekilde farkındaydım.
Arkadaşlar neredeyim derseniz şu an salıncaktayım. Sallanıyor.
Buradaki o mücadele
O yüzden böyle sallanan bir şey var diye soracak olursanız o benim salıncağım.
çerçeve bambaşka İnşallah abi en hayırlısı olur. Size tekrar minnettar olduğumu söylemek istiyorum.
Arkadaşlar çıkmıyor. Çıkmıyor.
Hemen kapatıyoruz. Berkan 1890 SMS gönderebilirsiniz.
Ama şu açıdan kötü. Neyse.
Yasin sana soralım soruyu.
Hiçbir şeyden dolayı diyecektim. Aa, Daryl geldi. Tamam.
Şunu öncelikle çok mutlu oldum.
İşte. Arkadaşlar şu açıdan kötü.
Bu yüzleşmede.
Ya çünkü yükseltmek için amacım kötü.
Çünkü bu kadar benim için güzel şeyler söyledi.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. O 12.
Insanlardan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bahçeme güzel bir şeyler ektim ve şu anda verilen cevaplar onların masrafıdır diyebiliyorum abi.
7. Nasıl 12 oldu şimdi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Çünkü ben Survivor'ın yarısında program şeklinde
Ben anlamadım. Arkadaşlar ona bakmak istiyorum ya.
bir saate ben kendim için
Arkadaşlar açılmıyor mu?
Akşamın
Ve şimdi Sprout'un saf şeyini yapmışlar mı?
barajı arkadaşlarım
Ama ayıp et. Sprout arkadaşlar. Sprout şeyi herhalde.
Ben gerçekten Survivor'ı bugüne kadar yaşadığımın her zaman
Neydi? Sprout galiba şey. Aman şeyde şey. Heh, arkadaşlar 10 dakikamız oldu. Şimdi kanalımızı 10 tane mega kutu açacağım.
bana yeter sevdiklerim inşallah.
Ve videoyu bitireceğim. Allah'ım ne olur. <laughs> Mega kutudan bir şey çıksın. 8 mega kutu. Evet çıkıyor bence. Evet Penny. Arkadaşlar 7 hayır. Dur 10 10 10 değil. Oha lan. Siren kafam var orada. <laughs> Şurada siren kafa var. Şurada. Şaka şaka. Of bir kukla. Sanacağım bir parçası. Dur 10 diyelim şimdi. 10 9 8 7 6 bir şey geliyor. Hayır yani 5 4 3 2 1 hadi 5 yaz.
Cansu Bey burada mısınız? Soruya yanlış gönderebilirsiniz. Parayı sana vereyim yapabilirim.
Evet 0. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu tür böyle Brawl Stars gibi oyun videolarının gelmesini istiyorsanız like atmayı, videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bir dahaki video aman like atmayı, abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bir dahaki video görüşürüz. Unutmayın lan, unutmayın. <laughs> Özür dilerim. Arkadaşlar benim için bir abone, bir abone, bir abone, sonra bir like, sonra bir istekleriniz varsa yorum. Sonra bir videoların haber gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Neden böyle bir şey yapıyoruz ya? Bay bay diyor. Video bitmiyor.